Uzaklardaki futbol spor camiasının günlerdir konuştuğu şüpheli ölüm haberiyle başlıyor. Hepimizin Hatayspor'dan tanıdığı, son olarak kariyerine Çin'de devam eden Gabonlu forvet Boupendza. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu trajik şekilde hayatını kaybetti. Tabii bir o kadar da şüpheli. Boupendza Çin'deki kiralık dairesinin balkonundan düştü ve ağır yaralandı. Bilinci kapalı olarak hastaneye kaldırıldı ama ne yazık ki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bu hikaye birçok ihtimali, hatta komplo teorisini de beraberinde getirdi. Çinli yetkililer üç ihtimal üzerinde durduklarını açıkladı. Birincisi intihar, ikincisi trajik bir kaza, üçüncüsü ve en çarpıcı olanı Boupendza'nın kardeşi tarafından itilerek öldürülmüş olabileceği ihtimali. Olayla ilgili kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Civardaki güvenlik kameraları saniye saniye tarandı. Ve nihayet beklenen resmi açıklama geldi. Boupendza'nın kazara düştüğü açıklandı. Ölümde cinayet şüphesine rastlanmadı ve dolayısıyla herhangi bir ceza davası da açılmayacağı belirtildi. Ama bu açıklama kamuoyunu ne tatmin etti ne de soru işaretlerini giderdi. Özellikle bazı görgü tanıklarının apartmandan yükselen sesler duyduğu ileri sürüldü. Bu da futbolcu acaba evde yalnız değil miydi dedirtti. Boupendza'nın takımının son antrenmanına gerekçe göstermeksizin katılmaması da şüpheleri artırdı. İşte belirsizliğin ve cevapsız soruların gölgesinde kalan bir hikaye. Resmi açıklamaya rağmense herkesin aklında aynı soru. Genç futbolcunun ölümü gerçekten kaza mıydı? İtalya'nın yetiştirdiği en özel defans oyuncularından biri olan Zambrotta bugün bambaşka bir mücadeleyle gündemde. Haberler onun için de ne yazık ki pek parlak değil. Juventus'un duvarı, Milan'ın aslanı, Barcelona'nın güven kaynağı Zambrotta. Yeşil sahada yıllardır dimdik ayakta duran o bacaklar şimdi onun en büyük sınavı olmuş durumda. Halk arasında çarpık bacak veya çapraz bacak olarak bilinen bir hastalıkla mücadele ediyor ve maalesef protez bacakla yaşamak zorunda kalabilir. iki bin on üç yılında kariyerini noktalayan kırk sekiz yaşındaki futbolcu kendisi anlattı sağlık durumunu. Aslında kariyerim boyunca hiç büyük bir sakatlık yaşamadım ama yıllardır bacak problemimle savaşıyorum. Şu an birçok doktor için adeta bir laboratuvar modeliyim. Doktorlar bana bakıp hala nasıl yürüyebildiğimi soruyor dedi. Zambrotta için ilk etapta plakalarla bir ameliyat süreci planlanıyor. Amaç komple protez ihtiyacını geciktirmek. Ama futbolcu kendisi açıkça söylüyor. Birkaç sene içinde komple protez takmak zorunda kalabilirim diyor. Aslında bu sadece bir sağlık problemi değil. Aynı zamanda futbolun bedeli de olabilir. Çünkü bu hastalık doğuştan olabileceği gibi yıllarca süren ağır antrenmanlar ve sahadaki zorlu mücadeleler de bu hastalığı tetikleyebiliyor. Sevenleri ise ona sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla destek oluyor. Geçelim M L S'e. M L S'in dokuzuncu haftasına Montreal taraftarının ırkçı söylemleri damga vurdu. Montreal ile Orlando City karşı karşıya geldi. Scoreboard sıfır sıfırda kaldı ama zaten maçtan çok maç sonunda Pedro Gallese'ye yapılanlar konuşuldu. Orlando City'nin tecrübeli kalecisi Montreal taraftarının ırkçı saldırılarına maruz kaldı. Tribünlerden yükselen sesler kaleciyi üzdü ama O arkasını dönüp gitmedi. Aksine memleketi olan Peru'dan gelen taraftarların yanına gitti, onları selamladı ve formalarını imzaladı. Adeta kendisine yapılan bu ırkçılığı göğsünde yumuşattı. Orlando City ve M L S yaşananları sert bir şekilde kınadı. M L S konuyla ilgili resmi soruşturma başlatıldığını duyurdu. Irkçılığa karşı sıfır tolerans mesajı yinelenmiş oldu. E artık biraz tebessüm edelim. İlginç bir o kadar da komik bir ana geçelim. M L S'te oyun bu kez sahaya giren fare yüzünden durdu. Whitecaps ile Austin'in karşılaştığı maçta sahada oradan oraya dolaşan minik fare hakeme düdük çaldırdı. Sahaya giren minik misafiri Austin kalecisi eldivenlerinin arasına aldı, saha kenarına götürdü ve oyun böyle devam etti. Görüntüler ise sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Yeni transfer kim şakaları yapıldı. Hatta farenin hızını ve performansını bazı futbolculardan daha çok beğenenler bile oldu. Bu arada M L S demişken ligin yıldızlarından Lionel Messi hakkında da yeni bir söylenti var. Arjantinli'nin kulübü Inter Miami ile iki seneliğine sözleşme uzatması an meselesi. Aynı şekilde bir diğer yıldız Ronaldo'nun da Suudi Arabistan ekibi El Nassr'la iki bin yirmi altıya kadar sözleşme uzatması bekleniyor. Hadi gidelim komşuya. Azerbaycan'da Gabala taraftarı mutlu çünkü takımları Azerbaycan Premier Ligi'ne yükseldi. Birincilik ekibi Gabala, Bakü Sporting'le karşılaştığı mücadeleyi beş sıfırlık net bir skorla kazandı ve adını bir üst lige yazdırdı. Hem de inanılmaz bir grafikle yirmi bir maç, yanlış duymadınız. Tam yirmi bir maçlık yenilmezlik serisiyle üst tura yükselmeyi garantiledi. Gabala ligi domine etmeye hazır gibi görünüyor. Yeni sezondan beklentiler yüksek. Bakalım Gabala Azerbaycan Premier Lig ekipleri için yeni tehlike olabilecek mi? İran'da ise Traktör taraftarı ile birlikte şampiyonluğa yürüyor. İran'ın köklü kulüplerinden Traktör liderlik koltuğundan inmeye niyetli görünmüyor. Ligin yirmi yedinci haftasında Malavan'ı konuk ettiği mücadelede adeta gövde gösterisi yaptı. Güçlü oyunuyla rakibini üç sıfır mağlup etti. Ama maçı gollerden çok taraftar ateşledi. Stadı tamı tamına seksen bin taraftar doldurdu. Karşılaşma tam bir şölene dönüştü. Yani sizin anlayacağınız Traktör taraftarı şampiyonluk kutlamalarına şimdiden hazır gibi görünüyor. Uzaklardaki futbolun bugünlük sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.